Merhaba arkadaşlar. Matematiği anlamak konusuna devam ediyoruz. İnsanlık, tarih boyunca çevresindeki değişimi anlamaya çalışmıştır. Evrendeki değişimin dili ise matematiktir. Doğanın hikayesini anlayabilmenin ve gelecek kuşaklara aktarabilmenin yolu matematikten geçer. Bakkaldan ekmek alıp eve dönmenin basit hikayesi bile matematiğin büyük bir bölümünü kapsar. Doğanın hikayesini anlamak dedim. elli sayfalık bir hikayeyi bir oturuşta kelime kelime ezberlemek normal insan beyni için neredeyse imkansızdır. Belki de olumlu yönde beyin deformasyonu sebebiyle hafıza arşiv kapıları açık olan bazı özel insanlar bunu başarabilir. Ama ne yazık ki onlar da ezberledikleri hikayenin anlamını ve ruhunu kaçırırlar. Bir hikayeyi kelime kelime ezberlemek anlam kaybına yol açacağı için anlamsızdır. Oysa ezberlemeden bir kez okumakla bile bir hikayeyi anlayabilir ve kolayca başkalarına aktarabiliriz. Beynimiz bir bilgisayar gibi çalışır. Belli bellek kapasitesi vardır. Ezberlerle kapasitesi dolan bir beynin anlama kapasitesi de düşer. Dediğim gibi elli sayfalık bir hikayeyi bir okuyuşta kelime olarak ezberleyemeyiz ama özünü kolayca anlayabiliriz. Çünkü hikayeler çoğunlukla hayatın içinden makul ve anlaşılabilir şeyler üzerinedir. Matematik, doğanın hikayesinin dili olarak olabildiğince sade ve güzeldir. En anlaşılmaz sanılan matematik konularının bile çok basit ve kolayca anlaşılabilir bir hikayeleri vardır. İşte matematiği anlamanın yolu bu anlaşılabilir doğru hikayeye ulaşmaktan geçer. Bu hikayelerden de yeni yeni hikayeler türetebiliriz. Matematik alanındaki keşiflerin hemen hepsi böyle basit hikayelerin ürünüdür. Ne yazık ki eğiticilerin birçoğu hikaye oluşturma yetisi kazanamadıklarından kendi ezberlediklerini başkalarına da ezberletmeyi eğitim sanar. Oysa eğitim kişinin olayları çok yönlü olarak kavrayıp bakış açısı kazanması ve davranışlarını değiştirebilmesidir. Ezber ise tek yönlüdür ve sadece sonuç odaklıdır. Ezber, anlamaya çalışmak bir yana değişimi sevmez, sebep ile ise hiç ilgilenmez. Neden diye bir sorudan korkar. Günümüzde istediğimiz an yazılı ve görsel olarak ulaşabileceğimiz bilgileri ezberleyip bellek kapasitemizi gereksiz yere doldurmak büyük hatadır.
Belleğimizi gereksiz bilgilerle ne kadar fazla doldurursak bir o kadar da matematiği anlamaktan uzaklaşırız. Ama ne yazık ki sınavlarda kitap defter kullanımını yasaklayan eğitim sistemi öğrenciyi en baştan ezbere adeta mahkum ediyor. Bundan kendinizi koruyabilmek için birinci videoda da dediğim gibi çevremizde olan her şeyin basit hikayesini oluşturmaya ve ana fikrini anlamaya çalışın. Boş zamanlarınızda bunu nasıl yapabileceğinize dair kafa yorun. Soru çözmeye değil, soru hazırlamaya odaklanın. İşte bunu başardığınız zaman bir kavramın ana fikir çerçevesinde matematiksel hikayesini anlayabilir, başkalarına anlatabilir ve hatta hikayenin daha güzelini yazabilirsiniz. Zaten matematiği anlamak videolarının amacı da bu yeteneği kazanmanıza katkı sunmaktır. Güncel bilgilerimizle mikro evrende yani kuantum mertebesinde hikayeler oluşturmak biraz sıkıntılı gibi görünse de makro anlamdaki bir hikaye oluşturmanın ve anlatmanın yolu çok daha basittir. Makro derken bu yaşadığımız dünyayı kastediyorum. Çünkü makro mertebede matematiği anlamanın yolu sadece öteleme, büyüme, küçülme, dönme ve bunların karışımı, titreşim gibi basit hareketleri anlamaktan, yani makro hareketleri anlamaktan ibarettir. Bu hareketleri temsil eden toplama, çıkarma ve çarpma, bölme gibi ikili aritmetiksel işlemler ta ilkokuldan beri bildiğiniz çok basit ve anlaşılabilir şeylerdir. Bu basit ikili işlemler ve aralarındaki ilişkiler neredeyse tüm makro değişimlerin hikayesini, kısaca günlük hayatta karşılaştığımız matematiğin hemen hemen bütün hikayesini anlatır. Örneğin sadece basit bir öteleme hareketi, yani toplam işlemiyle gördüğünüz y eşittir x doğrusal uzayını y üssü eşittir iki x artı iki doğrusal uzayı cinsinden yazabiliriz. Bunu yapmak için y uzayını s eşittir x artı iki kadar ötelemek, yani toplamak yeter. İşte bu çok basit işlem aslında iki doğrusal uzay arasındaki bir dönüşümdür. Y üssü uzayında biraz oyalandıktan sonra ters yönde parantez içinde eksi x artı iki ötelemesiyle tekrar eski y uzayımıza dönebiliriz. İki farklı uzay arasındaki eşleşme yani dönüşüm işlemi değişimi anlayıp hesaplarken çok işimize yarar. Y uzayında bize zor gelen işlemi Y üssü uzayında daha kolayca yapabilir ve elde ettiğimiz sonuçlarla tekrar Y uzayına dönebiliriz. Şimdi bir adım daha ilerleyip işin içine çarpmayı yani büyüme küçülme işlemini de katalım. Örneğin böyle eğri bir uzayı veya sinüs eğrisini sadece büyüme küçülme ile istediğimiz forma sokabiliriz. Bunu en basit olarak bir resmin boyutlarını yatay ve dikey olarak büyütmek, küçülmek gibi de düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eğrimiz biraz daha doğrusallaştı.
Yaptığımız bu toplama ve çarpma işlemlerini, yani öteleme ve büyütme, küçültme işlemlerini daha detaylı olarak nokta nokta yaparsak eğriyi istediğimiz forma daha hassas şekilde dönüştürebileceğimiz açıktır. Bunun anlamı ötelenen ve dönen nokta sayısını sonsuz artırırsak bir uzaydaki fonksiyonu başka bir uzaydaki haline neredeyse birebir temsil edebiliriz demektir. Bu dönüşümlerin tersini de yapabiliriz. Bu yaptığımız basit işlemler matematikteki birçok konunun, örneğin Fourier serilerinin çıkış noktasıdır. Herhangi bir periyodik fonksiyonu sinüs x veya kosinüs x gibi periyodik fonksiyonların belirli katsayılı ve frekanslı elemanlarının seri toplamlarıyla temsil edebiliriz. Gördüğünüz gibi eklenen her fonksiyon, toplamı temsil eden fonksiyonu biraz daha kare dalgaya benzetmektedir. N sonsuza giderken seri toplamını veren bu ifadeyle bir kare dalga fonksiyonunu birebir temsil edebiliriz. Bir periyodik fonksiyonun frekansını azaltıp artırmak, az önce yaptığımız gibi yatay eksende büyütüp küçültmek ve bir sayıyla çarparak genliğini artırıp azaltmaksa dikey eksende büyütüp küçültmek gibidir. Genlik ve frekansı farklı her elemanın eklenmesi veya çıkarılması, yani toplama eklenen eleman kadar ötelenme toplam, üzerinde çarpma yapmış gibi genlik ve frekans değişimi etkisi yapar. Nihayetinde buradaki etkiler de sadece öteleme yani toplama ve büyüme küçülme yani çarpmanın kullanılmasıdır. Küçük bir not, küçülmeyi temsil eden bölmenin de aslında yine bir çarpma işlemi olduğunu düşünerek büyüme küçülme yerine sadece çarpma kullandığımı anlamışsınızdır. Aynı şekilde çıkarma da yüz seksen derece dönmüş bir durumu temsil ettiğinden ters yönde ötelenme yani toplama işlemidir. Öteleme, büyüme küçülme ve dönme işlemleri ve bunların karışımları ile reel uzayda istediğimiz noktaya gidebilir, yani istediğimiz noktanın bulunduğumuz noktaya göre değişimini hesaplayabiliriz. Bu basit görünen aritmetik işlemler makro dünyanın tüm değişimlerini anlamamızı sağlar. Bu değişimleri tıpkı üç ana rengi kullanarak tüm renkleri oluşturabilmek gibi düşünebiliriz. Örneğin böyle bir yer vektörü ile verilen bir A noktasındayız ve buradan B noktasına ulaşmak istiyoruz. Bunun için sayısız yol vardır. Örneğin elimizde böyle bir vektörümüz varsa sadece bir tek öteleme ile Veya birkaç ya da sayısız adet öteleme ile de aynı sonuca ulaşabiliriz. Aynı noktaya biraz dönme ve sonra gördüğümüz vektör kadar öteleme ile de gelebiliriz. Yine başka bir yoldan biraz dönme ve büyüme ile de aynı noktaya geliriz. Yer vektörümüzün biraz büyümüş ve biraz dönmüş haliyle de bu işi başarabiliriz. Kısaca tıpkı üç ana renk ve onların karışımı ile oluşan renkler gibi öteleme sadece büyüme, küçülme ve dönme ile A noktasından B noktasına gitmenin sonsuz yolu vardır. Değişimi temsil eden türev kavramı da aslında bize değişimin yönünü, yani her noktadaki dönmeyi verir. Türevi bağımsız değişken diferansiyeli ile çarparak bir noktadaki en küçük büyüme ve küçülmeyi, yani değişim miktarını buluruz. İntegral de A ve B noktası arasında olan sonsuz sayıda noktadaki türev ve diferansiyel çarpımlarını tek tek toplamak, yani sürekli ve sonsuz sayıda ötelemeyi hesaplamaktır. En zor ve anlaşılmaz sanılan havalı matematik konularının ana fikri ve hikayesi, öteleme, büyüme ve küçülme ve dönme, yani üç ana renk ve belli oranlarda karışımlarından başka bir şey değildir. Bu söylediklerim makro anlamda tüm matematiksel kavramlar için geçerlidir. Çünkü matematik basit, sade ve güzeldir. Bütün karmaşıklığı da zaten en basit olanın özünde en karmaşığı barındırmasındandır. Bu arada hep makro dediğime dikkat edin. Mikro evrende, yani kuantum mertebesinde de işler makro mertebedeki gibi basit, sade ve güzeldir. Ama kuantum dünyasının iki boyutlu algıya sahip insan beyni sınırlarının dışına çıkmak gibi kötü bir huyu olduğundan işler orada biraz değişir. Renkler biraz daha flu görünür. Bu serinin ilerleyen bölümünde bu mikro dünyayı da inceleyeceğiz. Örnek konumuza dönersek, Fourier dönüşümleri de tıpkı Fourier serilerinin periyodik fonksiyonlar için yaptığı işlemlerin benzerini sadece periyodik fonksiyonlar için değil, daha da genelleştirerek herhangi iki uzay arasında yapılmasından başka bir şey değildir. Yani ortada sadece Fourier ustadın ürettiği basit bir renk karışımı vardır, o kadar. Arkadaşlar, Fourier dönüşümlerine bundan sonraki videoda değinmek üzere videoyu burada sonlandırıyorum. Son olarak küçük bir de reklam yapayım. Yakında açacağımız yüz yüze eğitim girişiminin bazı programlarında hep beraber matematiğe yeni renk tonları katmayı, yeni çıktılar üretmeyi öğreneceğiz. Hedefimizin yeni yeni bilim insanları yetişmesine bir katkı sunmak adına hiç de mütevazi ve alçak gönüllü bir hedef olmadığının farkındasınızdır.